Ah, yo, yo. Abi, abi saygılar. Saygılar abi, saygılar. Saygı, özür dilerim. Lan, gelme bak. Kötü olur ha. Bak çok kötü olur. Abi tamam. Tamam tamam bak çıkıyorum. Tamam ringden çık. Ulan başlarım şimdi, gel lan buraya. Allah. Lan canımın yarısı gitti. Oha, çık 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 çık. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paint the Town Red oynayacağız. Paint the Town Red'de kimi döveceğiz bugün? Jake Paul'u döveceğiz. Ee, geçenlerde Mike Tyson'ı maalesef ee, yenmişti. Onun intikamını almaya geldik. Birazdan ringe çıkıp Jake Paul'u döveceğiz ama ondan önce şöyle bir ringimizin seyirci bölümlerini vesaire, buradaki hakem bölümlerinin hepsini şöyle bir gezelim. Evet. O ne ya? Aa, adam hazırlıklı gelmiş ha. Burada olay çıkacağını biliyor. Sen nereden geldin abi? Karayipler'den mi geldin? Evet. Şu arkadaş mutlu. Maç izlemeye gelmiş. Babba versus Jake Paul maçını izlemeye gelmiş. Bütün televizyonlar, gazeteciler hepsi burada. Oo, güvenlik de var. Polis, güvenlik hepsi burada. Tamam. Şurada bir canlı yayına bir selam verelim. Şöyle. <laughs> Evet. Burada korumalar var. Jake Paul'un korumaları herhalde. Benim korumam yok. Ben tek geldim. Sıkıntı yok. Yalnız bu abi de korumaysa biraz problem var ha. Çünkü en azından bir beş altı metre boyu var adam. Şu neymiş? Elma. Evet. Güzel. Olay başlasın. Şuradan bir girişimizi yapalım. Evet. Şuradan ringe çıkıyorum. Selamun aleyküm. Jake Paul kardeş. Birazdan seni çiğ çiğ yiyeceğim, haberin olsun. Tamam. Bak kızmak yok ha. Çok heyecanlıyım. Acaba hepsini alabilecek miyim ölmeden? Hiçbir fikrim yok. Evet. Ah, yo, yo. Abi, abi saygılar. Saygılar abi, saygılar. Saygı, özür dilerim. Lan, gelme bak. Kötü olur ha. Bak çok kötü olur. Abi tamam. Tamam tamam bak çıkıyorum. Tamam ringden çık. Ulan başlarım şimdi, gel lan buraya. Allah. Lan canımın yarısı gitti. Oha, çık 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 çık. Abi. Lan ne yapacağım ben burada? Ulan. Yok. Bunun yanına gidemem. İmkansız. Ringde kavga edemem bununla. Bir dakika. Oha lan bizim adamlar da varmış. Ona vurdu ha. Bana vurmadı değil mi? Ona vurdu.
Oğlum adamlar bize hizmet ediyormuş lan. Bu ne? Kamera. Abi adama bir şey olmuyor ki ama. Bu ne? Bana mı fırlattılar bunu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok heyecanlıyım. Kimse bana saldırmıyor. Sadece ringde dönüyor kavga. Vallahi iyiymiş bu iş. Ben niye heyecanlandım ki? Bana kimse bir şey yapmıyor. İyi, tamam tamam. Sandalyeleri alamıyoruz. Tamam, şu kameradan parça parça atacağız artık. Ve diğer haritalarda da arkamdan birisi gelir vurur vurur diye düşünürken hatta adam yardım ediyor lan bize. <laughs> Lan. Aa. Tabii şimdi Mike Tyson'ın intikamını almaya geldiğim için herkes bana yardımcı olmak istiyor. Aha! Jake Paul. Jake Paul nanay oldu. Yürü lan. Hayırdır oğlum? İkiye ayrıldın. Hmm. Jake Paul'muş. Evet. Herkese destekleri için teşekkür ediyoruz. Yani seyirci de olsanız artık sonuçta bu Paint the Town Red. Herkesi dövmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Allah! Ya Allah bismillah. Abi sen gelme. üç metrelik adam geliyor. Bir dakika. Ver şunu. Vur kaç, vur kaç. Çünkü adam ilk başta benim canımın yarısını aldı. Yani bir darbe daha yersem çok büyük riske girerim. Elektroşok var ha birinde. Aha, bu elektroşok kullanıyor. Lan bizim adamı dövmüşler. Oğlum bırak lan bizim adamları. Üstünde gülücük olanlar bizim adam galiba. Bak şu anlık bir şey yapmıyor. Tamam. Sen ya gel. Ne var? Allah Allah. Lan, lan. Hayırdır lan? Bak. Kaç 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 kaç. Ya bu oyunda taktik sabit ya. Kaçacaksın. Vurup kaçacaksın. Yanına fazladan toplarsan ölürsün. Lan sen nesin lan? Kaybol buradan. Hayda, bir de şeyimiz eksikti ya. Bir dakika bir dakika, seni indirelim de sen sıkıntı olursun bize. Haberin olsun. Seni bir aradan çıkartalım. Ya da çıkartmayalım, boş ver. Böyle daha da çok şeye giriyor. O ikisini birden mi aldım? Bayılmış da olabilirler. Hop! O neydi? Ya bu kameralarda olmasa var ya herhalde oyunu <laughs> oynamayacağım ha. Sürekli kameralardan gidiyorsun. Başka alınabilir bir şey yok. Hadi lan.
Ver onu. Tamam. Çok güzel. Bu ne? Bıçak. Lan bizim adama da vurduk ha. Orada kafasına gülücük olan birisi, şok dalgası hazır. Ver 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 ver, direkt ver. Bir tane mi? Ulan var ya. Tek atımlıkmış. Hop. Hop. Gel lan. Allah. Hayır. Aa! Geliyorlar. <laughs> Tamam abi. Elinde beyzbol sopası var. Sen yardım etsene lan. Bizim adam değil misin sen? Ver malzemeleri. Oo, elektroşok. Hop. Hop. Aha, vallahi yedim. Vallahi yedim. Bu çok kötü oldu. Dağılın lan. Bura bitmeyecek. Bence ben öleceğim burada. Büyük ihtimalle öleceğim. Ayağı da alırsak kamera düşer. Hop, üstten alalım. O gitar. Gitar nereden buldun lan? Ha, Jake Paul beni dövünce çalacak mıydınız onu? Ha? Ver lan. Ben çal... Tamam. Hop. Hop. Geri alabilir miyim sopamı? Yok, kırılmış. Tamam. Senin olsun. Aha. Bu ne? Ha, normal sopa. Oo. Kılıç. Kılıç mı acaba ya? Heyecandan neyin ne olduğunu anlayamıyorum. Tamam, sen de gel. Hop. Oo, tahmin ettiğim gibi olmadı. Ağırlığına göre bir şey yapmıştım. Ha, şok dalgam yine hazır. Ama kullanmayacağım. Diğerlerini kullanacağım. Şu ikinci büyük ihtimalle çok ağır bir gücü olan yumruk var ya, tek atan yumruk, ondan. Büyük adamlar onunla alacağım. O yüzden biriktireceğim şimdi gücümü. Hop. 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 Ver şunu. Aha. Uzun adamlar burada. Hop. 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 Oo, hepsi buraya toplanmış. Bunlar sıkıntı büyük ihtimal. Bunlar vurursa da benim canım yarıya iner. Çünkü Jake Paul da büyük adamdı.
Sen neye geldin abi? Gökkuşağına dönmüşsün artık. Hala benim peşimdesin. Vur kaç. Şu ne? Alabilir miyim? Alamam herhalde. Bu ne? Ya ama hiçbir şey alamıyorum. Ver bir şeyler ver. Heh. Bura bayağı karışmış. Aha bu benim peşimde. Şunu ver. Hayır. Geliyor, ikisi birden geliyor. Sen ne yapıyorsun abi? Sen, sen ne yapıyorsun? Ama artık bir şeyler almam gerek. Hadi bir şeyler ver. Ya sandalyeler alınsa bayağı iyi olurdu. Alamıyoruz. Aha. Oha. Silah geldi. Dağılın lan. Ha, özellikle sen de al. Heh. Hakikaten dağıldı. <laughs> Çıldır hazır. Çıldırayım mı? Gel. Hadi öl artık. Lan adamın beyni on beş parçaya ayrıldı, yine ölmedi. Hop. Hop. Son. Son hakkım. Son hakkım. Son hakkım. Son hakkım. Son hakkım. Bir yumruk daha yersem gittim. Son hakkım. Çok dikkatli olmam gerek. Aha. Lan birisi <laughs> benim bağırışımı taklit etti. Yine. Allah. Lan gidiyorduk az kalsın. Önce peşimdekiler. Herkes peşimde. Bak shockwave yaptırmayın mı ha? Bunlar ne oluyor böyle? Adamlar duvara kilitlenmiş. Gelme. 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 Gelme abi. Bak gelirsen sen de gir. Ama ya çok güzel. Sen de git. Gelen var mı? Yok. Bura iyiymiş. Dur orada. Oğlum bağırmayın lan. Hop. Aha. Bu sopa bayağı işime yarar. Sen gel. Sen gel. Sen de gel.
Gel sen de. Al şunu. Al şunu. Bir de şunu al. Aha, vurgun hazır. Bu neymiş? Aa! Silah. Silaha dönüştüm. Aa, şurada büyük bir tane adam var. Al şunu da. Sen de büyüksün. Oha. Bayağı iyiymiş. Gerçi bu ilk çıktığında da vardı. Şimdi hatırladım. Bayağı oldu oynamayalı. Ya asıl bunlara kullanacaktık var ya onları. Neyse. Oo! Çok tehlikeli yere girdim. Artık hakkım yok. Oha. <laughs> Bak. Kötü olur ha. Al sen de şunu. Allah. Lan. Yesene şu tekmeyi. Vuramadım. At- atacak bir şey yok ki artık. Atacak bir şey de lazım. Heh, bir kamera daha varmış. Oo, bu kamerayı ben niye görmemişim ya? Siz gelin abi. O elindekini alacağım. Güzelmiş. Ver. Hop. Hop. <laughs> İkisini birden aldın mı? Ver şunu. Lan öl artık lan. Yok. Hayır, üstüne zıplamayacağım çünkü bir tane vurduğu anda gider. Bütün oyun gider. Para destesi. Acaba burayı kim temizleyecek? Ya, işi bayağı zor. Oğlum iskeletin kalmış artık lan, ölsene. O hala ölmedi. Hah, şimdi öldü.
Vurdu ha. Allah'tan değmedi. Hop. Sona yaklaşıyoruz. Birazdan burayı alırım ben. Ha bu arkadaş. Tamam değil mi? Öldü. Bak ya boşa gitti. Sen de gel. Arkamda birisi var mı? Yok. Sıradaki. Sen... Oh Allah! Lan kıl payı kurtuldum. Hop. Sen de gittin. Sen de gittin. Gel lan. Korkmuyorum. O birisi ringe çıkmış. Oğlum. Dövüş mü istiyorsun lan? Hı? Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Sürekli arkana bakman gerekiyor bu oyunda. Yani rahat kavga edemiyorsun artık. Birisini alıp böyle vur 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 böyle yapamıyorsun. Arkandan biri gelip vursa bittin çünkü. Oo burada trafik oluşmuş, bir dakika. Bu trafiği açmanın bir... Tamam abi özür dilerim. Vurma lan! Şimdi gel. <laughs> Sen de gel. Sen de gel. Aha, hadi vur ona. Kaç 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 kaç. Şurayı bir dağıtmak lazım ya. Yok dağıtamadım. Gücüm. Biraz sonra dağıtacağım orayı. Dostsun. Heh. Şimdi gel bakayım. Bir dağıtalım şurayı. Dağıtalım arkadaşlar. Aa etkilemedi. Etkilemedi. Ya kulaklığı niye alamıyoruz? Koltuğun üstüne kulaklığı da alamıyoruz. Fırlatma imkanları çok kısıtlı bunda. Uzaktan vura vura çekeceğiz artık. Az önce bir pompalı tüfek gelmişti. Keşke gelse bir daha.
Lan Jake Paul'la mı kavga etmeye geldik yoksa seyirciler mi dövmeye geldik? Belli değil ya. Kilitli hepsi. Yani bir malzeme olmadan direkt yumrukla girersem ölürüm. yüzde yüz. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Bunun gibi her an arkanızdan birisi gelebiliyor. Tut şunu. Dumbbell Show. Abi burası ne oldu? Kilitlendi burası ya. Yok mu fırlatacak bir şey? Şöyle şuradan vursam şöyle. <laughs> O iyiymiş. Bence oradaki herkesi bu şekilde alabilirim. Bu şekilde alabilirim. Melodi yaptım adama. Adamın kafasından melodi yaptım. Yok. Sürekli atacak bir şey arıyorum, yok. Güzel oldu, burayı da dağıttık. Heh. Şöyle bol bol dağıtacak, atacak şeyler ver. Peşime takıldı. Oo, orada cephane buldum ha. Bunları iyi kullanmam gerek. İşte Shockwave. Dağıl lan. Aa, sen büyük müydün? Ah, tamam. Uza, uza. Lan sen hala burada mısın lan? Oha. Nasıl bir kafa lan o? Gel abicim. Ya çeteleşmeyin, çeteleşmeyin. Bireysel kavga yok.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, küçük bir aranın ardından tekrar buradayım. Olayın şok <laughs> şokuyla canım bitti şu anda. Kalmadı. <laughs> Yani nüfustan düştüler büyük ihtimalle beni. Ama yine de aranızdayım. İnşallah oyunu bitireceğim bu şekilde.
Git lan. Evet. Ben bir öleyim şu anda. Film şeridi gibi geçti böyle. Bütün hayatım. Ulan var ya. Nasıl oldu o ya? Yani adam alıyordu bizi az kalsın ya. Evet. Yine aranızdayım ama hiç ümidim yok oyunu alabileceğimden. Hayır. Hayır. yirmi dakikadır burada mücadele ediyorum. Hayır. Kaç kişi kalmış? dört, yirmi sekiz kişi kalmıştı sadece. O son darbeyi yedikten sonra zaten hiç ümidim yoktu oyundan. Maalesef öldük. Bu böyle olmaz. Bizim bir yeri kazanmamız lazım. O zaman bir de bir uçak kavgası yapacağız. Ondan sonra da bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Stresli bir Jake Paul maçının ardından uçağıma bindim. Evime doğru gidiyorum. Kimseye bulaşmak istemiyorum ama işte bu orada ölmem çok büyük sinirlendirdi beni. Neyse. Artık şurada ikramlardan filan faydalanıp evimize gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Boş mu? Oturabilir miyim? Oturabilir miyim abi? Elma yer misiniz? Elma? Ne bakıyorsun? Bak öyle bakma ha. Bak öyle bakma ha. Bak öyle bakma, zaten sinirliyim. Herkes de kavgaya hazırmış. Ne oluyor? Lan. Oğlum intikamımı sizden almak istemiyorum. Zaten sinirliyim. Bana kendinizi doğratmayın. Zaten sinirliyim. Son yirmi sekiz kişiydi ya. Son yirmi sekiz kişi. Bunlar ölmedi ha. Bunlar bayıldı, kalkacak. O yüzden bunlar ölene kadar şöyle ayak yordamıyla vura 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 şöyle bitirmemiz lazım. Onu alabilir miyim abi? Ne vuruyorsun lan? Oo, bunlar da ölmemiş. Bir dakika. Tuvalette bir şey kalmadı.
Oğlum. Öldün değil mi? Şu kontrol edelim de ölmüş galiba ya. Ha, şimdi öldü. Allah. Bak ben burada da öleceğim ha. Lan bir çıkayım lan. Tamam çıkayım çıkayım. Bir şuradan bir çıkayım ya. Tamam. Açıl açıl. Bir dakika. Lan ne oluyor? Oo. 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 Öldüm. Ya. Ya bu nedir ya? Ya evime gitmek istiyordum kardeşim. Tamam. Jake Paul maçının orada öldüm. Tamam işte evime gidecektim sadece. Allah Allah. Yok arkadaşlar. <laughs> Maalesef. <laughs> Başaramadık. Çok aşırı stres oldum az önce o e, Jake Paul maçının orada ölmemek için bayağı bir çaba sarf ettim. Böyle ter içinde kalmıştım. Daha fazla oynayamayacağım. Burada da şimdi stres oldum. O oyunu alamadığım için. Biz en iyisi burada bitirelim. <laughs> Arkadaşlar. Başka bir bölümde ama bunun rövanşını alacağız yani. Merak etmeyin. O iş bende. <laughs> Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.